Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özel, DEM Parti Eş Genel Başkanları Tülay Hatimoğulları ve Tuncer Bakırhan'la CHP Genel Merkezi'nde görüştü. Görüşmenin ardından yaptığı açıklamada Özel, terör örgütü üyeliği suçundan tutuklanan ve Esenyurt Belediye Başkanlığı görevinden uzaklaştırılan Ahmet Özer'i Silivri cezaevinde ziyaret ettiğini ve oradan geldiğini belirtti.
Ben bugün buraya İstanbul'dan geliyorum. İstanbul'da Türkiye'nin en büyük ilçesine seçilmiş olan Sayın Ahmet Özer'i 28 gün sonra Silivri Cezaevinde ziyaret ettim. Kendisi bir haksız tutuklamayla karşı karşıya ve görevine kayyım atanmış durumda. Bu OHAL döneminden kalmış bir uygulama olduğunu hepimiz biliyoruz. OHAL sırasında Fethullahçı terör örgütüne karşı mücadele etme iddiasıyla alınan OHAL yetkisiyle çıkarılan bir kanun hükmünde kararnameye sığınılıyor. Ama 2019-2024 arasında buradan alınan yetkiyle 49 belediyeye kayyım atanmıştı. Esenyurt'ta %82 kayyıma karşı şimdi. AK Parti'nin oy verenleri de Ahmet Özer'e haksızlık yapıldığını söylüyor.